Adalet Yıldız, e, postop yirmi birinci gününde parsiyel larenjektomi artı boyun diseksiyonu yaptığımız hasta. Hastamızı dekanülize ettik. Hastamız e, oral alıma da başladı. Genel durumu da iyi oldu.
Da göndereceğiz olarak memlekete. Artık inşallah bundan sonraki dönemde
Şu altı ay önce sürekli gitmeyen bir boğaz ağrısı, yutkunma şikayetinden dolayı çeşitli hastanelere gittim. Ve en son gittiğim yerde boğazımda bir kitle olduğunu söylediler. Askerliğimden bu yana dedim otuz beş yıl. Bunun yanı sıra azami bir buçuk paketi. Biraz da işimizin gereği gecemiz gündüzümüz belli olmadığı için sürekli hep çalışırken sigara, sigara, sigara. Bazı hastanelere gittik. Vay kemoterapi, kimisi dedi gırtlağının tamamını alacağız. Tamamen sesimizi kaybetmedik en azından. Kendimi çok iyi hissediyorum. Kesinlikle, kesinlikle sigara içmek yok. Ve yiyeceklere de tavsiyem bir an evvel bırakmak. Hayatım karardı. Bir ay şey, şu iki ay içerisinde benim hayatım karardı. Kimisi öyle bir anımsattı bana ki, bana dedi ki sanki yarın öleceksin. Öyle bir duygularla yaşadım. İlla ki çocuklarım, eşim, abilerim, onlar bana çok sıkı sarıldı.
yirmi sekiz yıllık evliyiz. Hep beraber birbirimize destek olduk, çocuklarımız, kendimiz olalım. Hep motive ettik birbirimizi. Biz bunu atlatacağız, atlatacağız diye. Şükür atlattık. Çok mutluyuz hepimiz. Ve sürekli boğaz ağrıyordu ve bu boğaz ağrısı hiç geçmeyen bir ağrıydı. Yutkundukça sürekli boğazının ağrıdığını ve acıdığını söylüyordu. Sürekli gittik doktorlara. En sonunda da işte kitle olduğunu öğrendik. O an bir sarsıldık, yıkıldık ama sonra tekrardan kendimizi toparladık ve yolumuza devam ettik. Kullanmadım ama her zaman da bırakmasını söyledim ama bırakamadığını söyledi. Sürekli bırakmasını istedik. Ben olayım, kızlarım olsun sürekli söyledik. Yok, sigara hayatta yok. Bundan sonra yok. Daha iyi yaşamaya, kaliteye, onlara dikkat edelim.
Bu hastamız elli altı yaşında Adalet Bey, bize Afyonkarahisar'dan başvurdu. Yaklaşık beş altı aydır ses kısıklığı, yutma sorunu olan e, şikayetler vardı. Orada birkaç merkeze gitmiş. Sonra hastaya gırtlak kanseri tanısı konmuş. Sonra gırtlağın e, Tamamını alalım diye önermişler. Değerlendirdik. E, gerekli görüntüleme tetkikleri isteyerek ve gırtlağın e, bir kısmını, yarısını alarak e, parsiyel bir cerrahi planladık ve ameliyatını yaptık. Bugün ameliyatın yirminci günündeyiz. Her şey yolunda. E, gırtlağın bir kısmını aldık. E, geçici olarak boyundan bir delik açtık e, ve e, geçici olarak da yutması için bir nazogastrik hortum taktık. Ameliyat süreci şu an iyi gidiyor. E, gırtlaktaki deliği kapattık ve hastamızı konuşturmaya başladık. Herhalde birkaç gün içinde de burunda, burundaki hortumu çıkarak e, yeme içmesini de sağlayacağız. Yaklaşık e, iki haftalık ses kısıklığı şikayet olan hastaların mutlaka bir kulak burun boğaz hekimine başvurmasını isteriz. Bu ses kısıklığının yanında gırtlaktaki yerleştiği yere göre boyunda kitleyle, boyunda yaygın kitlelerle, yutma problemleriyle hastalarımız kendini gösterir. Bu hastamız bize üçüncü evre olarak geldi. E, tedavisini planladığımızda e, ameliyata uygun olduğunu karar verdik ve gırtlağın yarısını aldık. Gırtlak parsiyel cerrahiler tabi belli merkezlerde yapılabilen zor ameliyatlar. Ameliyat yaklaşık sadece e, gırtlakla beraber kal kalmıyor. E, boyunda yayılması gereken yerleri de temizliyoruz. Yaklaşık bir e, yedi saatlik falan bir ameliyatımız oldu. Cerrahilerde, yani gırtlağın kısmen aldığımız durumlarda e, sesini ve konuşmasını koruyabiliyor. Normal sizin benim gibi ses problemi e, çıkarmıyor ama derdini anlatacak kadar e, ses çıkıyor. E, normal hayatına devam ediyor. Hastalarımız özellikle e, ciddi bir şekilde sigara içiyorlar maalesef. E, sigara e, bu gırtlak kanseri için çok önemli bir faktör. Bir buçuk iki pakete yakın bir sigara içme hikayesi var. Sadece sigara sadece gırtlak kanseri için değil. Bütün e, vücuttaki bütün sistemleri, kanser olsun, kalp damar olsun veya diğer hastalıkları tetikleyen bir şey. Sigara içmesinler lütfen.